Nereden vuruluyorsak, nereden saldırı gelirse orayı savunmalıyız. Başkaları çocuğun elinden tutup oğlum bizim mabedimiz bilmem ne stadyumu dediği zaman sen de çocuğun elinden tutup bizim mabedimiz camidir diye götürmen lazım. İnna Allaha la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez. Ama onun dışında dilediğini affedebilir. Namaz borcun vardır. Günah işlemişindir. Zekatta sıkıntı vardır. Allahu Teala Hazretleri yarın seni hesaba çeker. Eksiklerini affedebilir. Kesin affeder yok. Affedebilir. Ama bir adam müşrik olarak, imansız olarak, putları Allah'a ortak koşarak, şu put beni şöyle yaptı, bu put beni böyle yaptı diyerek Allah'ın varlığını, birliğini inkar ederek Allah'a kavuşursa bu adamın affı olmayacak. Ve neuzubillah ebedi cehenneme gidecek. Ebedi cehenneme gidecek. Kurtuluş yok. Onun için şirk, inne şirke le zulmün azim. Bu ayeti aynen böyle çocuklarımıza anlatmamız lazım. Evladım gel bak, bizi yaratan Allah var. Bizi yaratan Allah var. Evladım bu Allah'ımızın sıfatları var, isimleri var. Şöyle kısaca öz, Ömer Nasuhi Bilmen kitaplıklardaki onun başında itikat küçük bir itikat bölüm var. Oradan küçük küçük böyle ufak ufak çocuğun anlayacağı şekilde, tamam, çok böyle ağır ağır da değil, güzel bir şekilde aklı kestiği zaman anlatmak lazımdır. Başkaları çocuğun elinden tutup oğlum bizim mabedimiz bilmem ne stadyumu dediği zaman sen de çocuğun elinden tutup bizim mabedimiz camidir diye götürmen lazım. Bizim Allah'ımız var. Adam affedersin sanatçıya, adam futbolcuya taparken, ki öyle diyor onlar diyor, ben demiyorum, onların dediği konuşuyorum. Tamam mı? Müziğin ilahı, bilmem neyin tanrıçası falan onlar diyorlar, biz demiyoruz yani. Zaten biz desek kafir, Allah o dinden çıkar. Biz öyle bir şey diyemiyoruz. Onların dediğini söylüyorum. Onlar bunu esas almışken sen çocuğuna nasıl yetiştirmen gerekiyor? Camide Allah bilinci, iman bilinci, iman şuuru vermen gerekiyor. Rabbim bu konuda bizlere muvaffakiyet nasip eylesin inşallah. Şimdi çocuklarımızın bugün en büyük tehlikeleri var. Nasıl en büyük tehlikeleri var? Bir, çocuklarımız ateist yetişiyor. Yani dinsiz yetişiyor. Allah'a inanmıyor. Allah'a inanmadan yetişiyor. Maalesef. Bunların sebeplerini araştırmak gerekiyor. Daha sonra çocuklarımız tamam Allah'a inanıyor ama deist, yani peygamberi kabul etmiyor. Allah'la benim arama kimse giremez diyor. Peygamberimizi kabul etmiyor. Daha sonra efendim kimisi mezhep düşmanı oluyor. Kimisi ehl-i sünnet düşmanı oluyor. Kimisi şu oluyor. Yani çocuklarımızın imanı üzerine o kadar çok oyun oynanıyor ki bizim haberimiz yok. Onun için biz nereden vuruluyorsak, nereden saldırı geliyorsa orayı savunmalıyız. Şu taraftan bir soğuk geliyorsa, şu taraftan bir saldırı geliyorsa sen burayı muhkemleştirirsen abesle iştigal etmiş olursun. Çünkü burada bir şey yok ki, buradan soğuk moğuk gelmiyor. Oradan geliyor. Şimdi saldırı oradan geliyor, sen buraya bakıyorsun. Olmaz. Bugün gençlerimizin imanını çalıyorlar. İman gidiyor. Seyit Onbaşı dediğimiz zatın Çanakkale, Çanakkale, Çanakkale dönüyor mesela. Ama Seyit Onbaşı denilen zatın, işte Kurtuluş Savaşı, Nene Hatunların, Sütçü İmamların, hani anlatıyoruz ya hep böyle. Bunların işte İstanbul'un fethi diyoruz. Şimdi Ayasofya diyoruz. Tamam, çok güzel. Elhamdülillah Ayasofya'nın açılması, yani belki Yani bizim hayatımızda görebileceğimiz ülkemiz açısından en büyük olaylardan bir tanesi. Ama şunu dememiz lazım çocuğumuza, oğlumuza, onu götürdüğümüz zaman. Oğlum bu Ayasofya nedir? Bu Ayasofya'nın amacı ne, gayesi ne? Bu Ayasofya'yı fetheden Fatih Sultan Muhammed'in imanı ne? Bu ordunun imanı ne? Peygamberimiz bunları müjdelemiş, bunların derdi ne? Ayasofya'dan geçeceksin aşağıya. Eyüp Sultan, Halid bin Zeyd. Oğlum bak bu adam, bu adam, bu sahabe doksan yaşında iki bin kilometre yol at sırtında buraya geldi. Bu, bu adamın buraya gelmesindeki maksadı neydi, gayesi neydi diyeceksin ya. Arada bir çoluk çocuğunu alacaksın. Gideceksin o şehitliğe, Edirne Kapı şehitliğine. Oğlum bak burada şunlar, şunlar, şunlar var. Bunları yakın zamanda olanlar. Başka kabristanlara da gideceksin. Fatih Sultan Muhammed'e, Yavuz Sultan Selim'e, Kanuni Sultan Süleyman'a, Eyüp Sultan Hazretleri'ne gideceksin. Anlatacaksın işte. Bayram hocamız Allah rahmet eylesin diyordu ki ben Japonya'yı inceliyorum. Bu Japonya nasıl bu kadar kısa bir zamanda yani böyle ilerledi falan. He, adamlar ne yapıyorlar? Siz de illaki duymuşsunuzdur. Adamlar çocuğu belli bir yaşa geldiği zaman aklı kesmeye deriz ya biz, aklı kestiği zaman çocuğun belli bir akıl yaşına geldiği zaman çocuğu alıyor Hiroşima'ya götürüyor. Hiroşima. Çocuğa diyor ki oğlum, evladım, yavrucuğum şurayı görüyor musun? Ne ot var, ne insan var, ne hayat var, ne canlı var, ne böcek var, ne sinek var, hiçbir şey yok. Burası bitmiş. Oğlum, evladım, bura senin en büyük düşmanın tarafından bu hale getirildi. Hayatını buranın intikamını almak için, hayatını bizi bu hale getirenlere karşı güçlü, kuvvetli olmak için harcayacaksın deyip çocukları daha yedi sekiz yaşında belki oradan, hani onlara göre söylüyorum, kendilerine göre o aşkı, o hedefi veriyorlar. Biz, bizim yedi sekiz yaşındaki çocuklarımız nerede? Ha? Nerede? Kimseye değil, benim de evladım var. Allah hepimizin evlatlarını hayırlı eylesin. Sorgulamak için söylemiyorum yani. Muhasebe, ben kendime de hesaba çekeyim. Benim evladım nerede? Senin evladın nerede? Bu şuur, bu nedir? Var mı yani? Çocuğumuzu Çanakkale'ye götürdüğümüz zaman ya da çocuğumuzu Eyüp Sultan Hazretleri'ne, Fatih Sultan Mehmet'e, Ayasofya'ya şimdi götürdüğümüz zaman acaba biz çocuklarımıza bunu veriyor muyuz? Bu imanı, bu şuuru veriyor muyuz? Mesele burada yani.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.